Merhaba arkadaşlar. Bugün Remove B G adlı bir siteyi size göstereceğim. Bu site ne işe yarar? Hemen bir giriş yapalım. Remove B G yazıyorum Google'a ve en üstte çıkan Remove Background from Image şeklinde bir e, yazısı var, başlığı var. Yani arka plan arka plan resim, yani resimlerimizin arka planını kaldırma diye yazıyor. Evet, giriş yapalım. Remove nokta B G. Evet, bu şekilde girdiğimizde böyle bir site çıkıyor ve bir tanıtım göstermişler. Evet, şurada bir tanıtım var, onu da göstereyim size. Evet, burada insanların fotoğraflarını nasıl bir hale getirdiğini gösteriyor. Arka planını kaldırıyor ve saf, duru bir P N G dosyasına dönüştürüyor. Ürünlerde nasıl yaptığını gösteriyor. Hayvanlarda nasıl yaptığını gösteriyor. Arabalarda ve grafik ürünlerinde nasıl gösteriyor. Evet, burada da oynayabiliyoruz. Evet. Hemen biz de bir tane deneyelim. Google'a girelim. Buraya biz de hayvanlar üzerine bir şey arayalım. Görsel. Evet. Hmm, şu iyi. Bir deneyelim. Evet, zürafamızı indirelim. Evet. Şimdi upload image diyor. Evet, indir, indir adı. Evet, şu anda yapıyorum ben diyor ve yaptı. İndiriyorum arkadaşlar burada. Ee, bunu orijinal olarak indir dediğimizde de e, ha evet, kaliteli fotoğraf yüklerseniz eşit olarak indirebilirsiniz diyor. Neyse, biz zaten kaliteli çok beklemiyoruz bu fotoğrafı. Evet, bakalım. Evet, kaldırmış arkadaşlar. Diğer fotoğraf ve bu. Evet, fark bu şekilde. Remove B G'yi hızlı bir şekilde e, Photoshop kullanmadan hızlıca P N G dosyası üretebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için kolaylık sağlayacaktır. Tabi büyük ve kapsamlı projelerde bu siteyi pek önermiyorum. Bunu, bunun için Photoshop'u kullanmanız gerekiyor. Sağlıklı günler dilerim.